Ben Yunus Koç, eğitim koçuyum. Yaklaşık 15 yıldır bu işi yapıyorum. Eğitim koçu aslında öğrencinin hayatını biraz daha kolaylaştırmaya yarıyor diyebiliriz. Eğitim koçu öğrencinin sınav sürecinde ya da üniversite sınavı dışındaki LGS de olabilir. Bu süreçteki sorunlarını çözmesine yardım ediyor, programlamasına yardım ediyor gününü ve derslerini. Yani ihtiyaç doğrultusunda her türlü sorununa müdahale etmeye çalışıyorum ben. Öğrencilere en büyük tavsiyem kesinlikle bildikleri konulara yoğunlaşmasınlar sadece, bilmedikleri konuları tespit etsinler. Yani eksiklerimizi bulalım ve bu eksiklere yoğunlaşalım. Bir tanesi bu. Bir diğeri deneme tahlili. Sürekli üstünde durduğum. Şimdi hafta sonu denemeye giriyoruz. O denemeye girdikten sonra açacağız kitapçığı bir güzel hangi soruyu yanlış yaptık? Konunun adını sorunun üzerine yazıyorum. Altına da, sorunun altına da yanlış yapma nedenimi yazıyorum. Ve böylece o yaklaşık olarak bir yarım saat, bir saat sürer. Ardından da gördüğüm konulardan yanlış yaptıklarımı açıyorum. O konu kısmına çalışıyorum sadece. Bu olağanüstü gelişmemizi sağlar. Çok güzel, çok temiz yol alırız. Hem de güzel bir genel tekrar olur. Yani deneme tahlilini aksatmıyoruz. Bir diğeri de sürekli çocuklara söylediğim, lütfen yanlış ve boş sorularınıza dönün. Çünkü bizi ilerletecek olan şey yanlışlarımızla ve boşlarımızla yüzleşmek. Nerede hata yaptığımızı bulursak, sorunu bulursak çözüm de üretebiliriz. Bu çok önemli kesinlikle. Evet, şimdi çok çok önemli bir nokta var. Sonuçta insanız biz ve dinlenmeye ihtiyacımız var. Şimdi çocuktan günde 12 saat çalışmasını bekliyoruz ki ben asla bunu beklemiyorum. Yani 7, 8, 10 artık neyse durumuna göre çalıştım ben. Daha sonra dinlenmem gerekiyor. Eğer dinlenmezseniz diğer günü verimli geçiremezsiniz. Kesinlikle kendinize zaman ayırın. Bununla birlikte kendinizle sürekli kavga etmeyin. Ben bunu yapamam, zaten olmuyor, zaten uğraştım olmadı. Eğer bunu sürekli söylersek, olumsuzluğu çağırırsak zaten olumsuz bir şey yaşarız. Ya ben diyorum ki çocuklara, yapacağım, yapamayacağım diye üstünde düşünme. Sadece çalış ve eksiklerine odaklan, o eksikleri hallet. Yani yetişir, yetişmez, ya yapamazsam ailem ne der, öğretmenime rezil olurum. Kimseye rezil olmazsın. Bu senin hayatın ve kendin için yaşıyorsun. Onun için hem dinlenmen gerekiyor hem de sürekli ya olmazsa ya yapamazsam gibi triplere girmek yasak. Stres seviyemiz arttıkça zaten anlama hızımız düşecek. Bu da büyük bir sıkıntı. Başka bir şey daha söylemek istiyorum, o da uyku. Şimdi ben geceleyin ders çalışıyorum. Okey, çalışıyorsun da kaça kadar? 2'ye kadar çalışıyorum. Gündüz de saat 12'de uyanıyor arkadaşımız. Yani gece 2 saat ders çalışmak için gündüzü heba etmeyelim lütfen. Onun dengesini iyi korumak gerekiyor. Benim temel tavsiyelerimden biri uykuya dikkat edelim. Hem stresten daha çok uzaklaşmış oluruz, hem de gündüz daha güzel anlarız. Geç saatte uyursak zaten gündüz geç uyanacağız. Günümüz heba olacak. Ona dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten kendinize değer verin. Kendinize şefkatli olun. Kendinize karşı vicdanlı ve adil olun. Kendinize acımayın ama kendinizi sevin.
Adil olun ama kendinizi yargılamayın.